Akdeniz'de ünlü Rus nükleer denizaltısıyla NATO'da yeni alarm nereyi hedef alıyor? Kısa bir süre önce, İtalyan Savunma Genelkurmay Başkanlığı acil bir duyuruyla Sicilya kıyılarında bir Rus nükleer denizaltısının varlığını doğrularken, İtalya'daki ve muhtemelen Sada'daki başka yerlerdeki NATO üslerine bir uyarı verildi. Rus denizaltılarının ve su üstü birimlerinin Akdeniz'deki hareketleri biliniyor. Özellikle, söz konusu Rus denizaltısı uluslararası sularda geçiş yapıyor, dedi. Rus denizaltısının Doğu Akdeniz'e girişini bir süre önce Pentapostagma ortaya çıkaran ilk gemi olurken, son zamanlarda Rusların Tartus merkezli kruvazör tipi savaş gemileri ve denizaltılarla Otranto Boğazı'nı kapatmaya çalıştığı biliniyor Suriye. Bu savaş grubuyla birlikte Akdeniz'deyken olay, yeniden tetikte olan İtalyan filosunu harekete geçirdi. Rusya'nın nükleer güçle çalışan denizaltısı İtalya kıyılarında görüldü ve NATO uzmanları neler olup bittiğini ve Rusların niyetlerinin ne olduğunu anlamaya çalışıyor.